Tarihi kaynaklara bakıldığında ilk olarak Kafkas Dağları ve Kazakistan'da ortaya çıkan elmanın ana vatanı Orta Asya'dır. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayan bu meyve tıp dünyası için hala bir ilham kaynağıdır. Günümüzde dünya genelinde en fazla yetiştirilen meyvelerin başında gelir. Bulundurduğu vitamin ve mineraller sayesinde gün içerisinde rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik problemi engellemektedir. Elma tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Elma tüketiminin faydaları nelerdir? Elmada probiyotik gibi davranan bir tür lif olan pektin bulunur. Pektin maddesi sindirim sistemi içerisindeki tüm metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Besin alımını maksimize ederek zararlı bakteri ve toksinleri ortadan kaldırır. Ayrıca elmada sindirim sistemi için son derece önemli olan hem çözünür hem de çözünmez lifler bulunur. Çözünür lifler midede tokluk hissi yaratır ve şeker emilimini yavaşlatır. Kan şekerinin kontrol edilmesine yardımcı olur. Çözünmeyen lifler ise yiyeceklerin sindirim yolundaki dolaşımını kolaylaştırarak bağırsak sorunlarının önüne geçer. Bununla birlikte elmanın içerisindeki sorbitol maddesi şişkinliğe ve kabızlığa çare olmaktadır. Öte yandan aktif özelliklerinden dolayı antioksidanlar sayesinde kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu olan elma kan akış kalitesini arttırır. Doğru kan akışı kardiyovasküler hastalıklara karşı savunma sistemimizin gelişmesi için çok önemlidir. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur. İçerdiği resveratrol sayesinde kan damarlarındaki faaliyetleri doğrudan etkilemektedir. Resveratrol kan damarlarındaki daralmayı önleyen nitrik oksit salınımını arttırarak kan basıncının düşürülmesine fayda sağlar. Doğru miktarda yapılan elma tüketimi potasyum açısından zengin olduğu için kan basıncını düşürür. Hastalıklara karşı elma, elmanın kabuğunda bulunan bir flavonoid olan kuersetin maddesi iltihabın azalmasında ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde olumlu faaliyetlerde bulunur. Güçlü bir bağışıklık sistemi tüm hastalıklara karşı vücudun güçlü olması ve korunması anlamına gelir. Elmanın içerisindeki bol miktardaki C vitamini bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olarak bakterilere ve mikroplara karşı koruma sağlar. Nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Özellikle kabuğunun alt kısmında bulunan C vitamini ve su ile birlikte çalışarak yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca flavonoidler en başta nefes darlığı ve astım atakları olmak üzere tüm Solunum yolları problemlerine engel olabilmektedir. Özellikle akciğerin güçlü ve verimli çalışmasında çok önemli sorumluluklar alır. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için elma, nörotoksinler doğal veya yapay yollarla oluşabilmektedir. Vücutta bu toksinlerin oluşması sinir sisteminde belirli tahribatlar oluşturabilir. Elma, nörotoksinler ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel faaliyetleri güçlendirir. Ayrıca konsantrasyon, problem çözme ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını arttırır. Antioksidan özellikleri sayesinde kan dolaşım seviyelerini yükseltir. Sağlıklı bir kan dolaşımı sinir sistemimizi korur. İçerisindeki vitamin türevleri beyin sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışması için çok önemli olan miyelinin oluşumunu destekler. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için elma, içerisindeki kuarsetin sayesinde elma kemik yapısını koruyarak eklem ağrılarını azaltır. C vitamini, boron ve demir gibi vitaminleri içermesi sebebiyle de kemik yapısının güçlü ve sağlıklı kalmasını sağlar. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığı için gerekli olan demir ve fosfor içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler besinlerden alınan kalsiyumun kullanım faaliyetlerini arttırır. Özellikle tiroid bezinin fonksiyonlarını düzelterek ilerleyen yaşlarda oluşabilecek romatizma sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Öte yandan içerisindeki potasyum sayesinde kas kasılmalarının kontrol edilmesinde çok önemli roller oynar. Magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını oluşturur, kas dokusunun gerginliğini azaltır ve ağrıları önlemek için çalışır. Aynı zamanda kemik ve kaslar için oldukça önemli olan bağ dokusunu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı geliştirir. Bununla birlikte elma kandaki şeker miktarını dengelemek ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol etmek gibi önemli işlevleri olan pektin maddesini içeriğinde bulundurur. Şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinler tüketildikten sonra ortaya çıkan şeker parçacıkları vücut dokusunda bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Elma özellikle kabuğunun hemen alt kısmında bulunan lif ve antioksidan maddeleri sayesinde glikasyon oluşum sürecini azaltır. Bağırsaktaki şeker emilimini yavaşlatır ve kan şekerinin çabuk yükselmesine engel olur. Özellikle rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kan şekerimiz için olumlu etkiler gösterir. Elmanın içerisindeki sorbitol maddesi toksinlerin ve vücutta bulunan fazla ödemin dışarıya atılması için çalışır. Sahip olduğu demir bir eser elementtir. Demir, kan oksijen seviyelerinin yükselmesine yardımcı olarak bazal metabolizmanın hali hazırda kullandığı enerjinin arttırılmasına yardımcı olur. Kansere karşı elma, antioksidanlar, flavonoidler ve fenolik asitler bakımından oldukça zengin bir içeriğe sahip olan elma, vücudu hayat emici kanserli hücrelerden koruyarak antikanser yetenekler gösterir. Aynı zamanda kanserli hücrelere karşı bir bariyer oluşturarak zararlı hücrelerin büyümesi ve yayılmasını durdurur. Bunun yanında elmalar kansızlık problemi için önemli bir besindir. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin sayısını arttırarak sadece anemiyi engellemekle kalmaz, aynı zamanda temel organ sistemlerinin uygun bir şekilde oksijenlenmesini sağlar. Diüretik etkileriyle bu meyve böbreklerin sağlıklı bir şekilde işlem görmesini sağlar. Uzun vadede C vitamini ve diğer bileşikler ile safra kesesindeki kum oluşumunu önler. Ayrıca karaciğerin toksinlere ve atıklara maruz kalmasından dolayı pek çok kişi hastalıklara yakalanmaktadır. Bu bakımdan karaciğerin temizlenmesinde etkili olan besinleri tüketmek oldukça önemlidir. Alkali bir meyve olan elma, toksinlerin vücuttan temizlenmesine yardımcı olarak temelde karaciğer ve vücut pH dengesini korur. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için elma. Elma, cilt problemlerinin en doğal tedavisi için çok faydalıdır. Güçlü bir antioksidan olan bu meyve serbest radikallerin zarar verici etkilerini ortadan kaldırarak cilt sağlığını geliştirir. Ayrıca C vitamini vücuttaki kolajen üretimini destekler. Kolajen, derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının çok daha kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Bununla birlikte dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saçların daha kaliteli bir şekilde beslenmesini sağlar ve özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini yavaşlatır. Uzun dönemde her bir saç telini daha güçlü bir hale getirir. Daha sağlıklı gözler için elma. Göz sağlığı için A vitamini çok önemlidir. Elma, flavonoidler, A vitamini ve antioksidanlar bakımından oldukça zengindir. Bu neden ile retina dejenerasyonu gibi sorunların önlenmesine yardımcı olmaktadır. Ayrıca gözleri güçlendirir, görme yeteneğini geliştirir. Uzun dönemde retina dokusunda bulunan kasların daha sağlıklı kalmasını destekler. Peki elma tüketiminin yan etkileri var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle çok fazla elma tüketimi bulundurduğu çözünür ve çözünmeyen lifler dolayısıyla sindirim sisteminin çok fazla meşgul olmasını sağlar. Bu en başta karın ağrısı ve midede rahatsızlık hissi oluşturur. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Ayrıca vitamin ve mineral içeriği ile fizyolojik olarak vücudumuza önemli faydalar sağlasa da elma temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları elma tüketirken dikkatli ve ılımlı olmalıdır. Öte yandan elma çok fazla tüketildiğinde her besin gibi kilo alımına sebebiyet verebilir. Diğer meyveler ile karşılaştırıldığında kalorisi düşük olsa da çok fazla tüketilirse Kilo kontrolünü zorlaştırır. Bununla birlikte elma özü günümüzde ilaç yapımında kullanılan maddeler arasındadır. Bu neden ile belirli ilaç maddeleri ile etkileşime girme potansiyeli yüksektir. Özellikle sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız elma tüketmeden önce uzman doktorunuza danışın. Peki elma ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar özellikle vitamin ve mineral eksikliği yaşanılan dönemlerde haftanın üç dört günü günde bir adet elma tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza elmayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.